bin dokuz yüz doksan altıda İstanbul Alibeyköy İmar Blokları'nda cenaze yürüyüşünde olan olaylar ve Metin Göktepe'nin tutuklanmasında ve bizim tutuklanmamızda o zaman o dönemde yani bizi aldılar, götürdüler bir servise koyup bir spor salonuna götürdüler bizi. Orada bizi iki saat beklettiler, sonra bıraktılar. Ama Metin Göktepe'yi tabii ki bırakmadılar. Metin Göktepe sonra ben televizyonda duydum ve inanamadım. Ne za-, daha dün akşam saat on civarında beraberken sabah öldüğünü duyuyorum. Duvardan düştü dediler, iki metre yerden düştü dediler, sandalyeden düştü dediler ama işkencenin üst boyutunu gö-, gö-, gör-, gördük ki üst boyutunda işkence. Bunu yapan devletin memurları, polis yani. Yıllar önce bin dokuz yüz doksan altıdan yıl olmuş iki bin yirmi iki, aradan yirmi yedi yıl geçmiş ve tekrar sizlerle görüştük, buluştuk. Bu arada da Evrensel Gazetesi'nin yirmi yedinci yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum ve daha başarılı olmasını diliyorum. İşçisi işçisini de düşünüyor, halkını da düşünüyor. Ne diyeyim yani, her türlü şeyinde var yani bu Evrensel. Nerede bir şey o, e, işçi şey sınıfı var, nerede bir direniş var, nerede bir şey var. Hep oralardaydı zaten. Evrensel'e bir mesajım, bizimle, bizim arkamızda olsun, bize destek olsun. Bütün sesimizi bütün dünyaya duyursun.